Hayırlı akşamlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Ben çok şükür iyiyim. Biraz sesim değil tamamen düzeldi gibi geliyor. Ne yapayım? Bu akşam da bir dedim tavuk göğsü aldım iki parça marketten.
Ben de bakın.
Ee, bezelyem var. Ufak bir kase. Nohutum var bir kase. Kuru soğanımı doğradım. Biraz da patatesim var. Yine bir biraz iri kasede. Bunları katı yağla, bu kadar da bir katı yağ. Çünkü göğüs etinde yağ olmadığı için.
Ben buradayım.
Sen orada mısın?
Evet, bayram bayram değil tuttu.
Ben seni merak ediyorum. Sarem de burada. Bilginiz olsun, öyle diyor. Ben buradayım diyor.
Sare bir bana bakar mısın? El salla.
Hava bugün çok güzeldi. Markete gittik, tabii gezemedik. Gezme şansımız olmadı.
Pazar günü bugün sokağa çıkma yasağımız var. Sadece market mesafesinde gidip gelebiliyoruz ancak saat on ile beş arasında.
Bana.
Aynen aynen. Ya şu yasaklar kalksa da biraz dolaşsak, hava alsak.
Aa,
Bunu aldık.
Hani Beykoz'da gayet böyle orman, yeşillik ama işte gidemiyoruz, çekemiyoruz. Yoksa size gidilecek o kadar çok güzel yerlerimiz var ki.
Evet, göstereceğim.
anne gitti.
Ne?
Dur suyunu süzelim patatesimin.
Sen kimsin? Senin ismin ne?
Benim adım Sare, senin adın ne?
Benim adım ne biliyor musun?
Benim adım değil.
Benim adım Sevim mi? Sevim'in ismi o zaman Esra mı?
Evet.
Şimdi kavururken gördüm biraz fazla geldi ya. Ne yapıyorum? Ben fazla geldim eritmiyorum. Alıyorum geriye. Bir dahaki yemeğe kullanırım.
O sıcak anneciğim.
Tavuk göğüslerimi atıyorum.
Sıcak. Elin yanar.
Atıyorum. Güzel bir kavuracağım bunu. İyice ne kavrulsun.
Bitti mi?
Hı?
Bitti mi?
Bitmedi, daha yapacağım.
Bana mı yaptın?
Sana yapıyorum, sen yiyeceksin, bu yemekte vitamin var.
Annem yedi, sen yedin.
Ya çünkü içine nohut koyacağım az bir kasede.
Mok motor, mok motordan.
Bezelye koyacağım. Patates koyacağım.
Mok Motordan.
Muz mu?
Nohut.
Nohut, nohut koyacağım evet. Yer misin? Vereyim mi? Bakacağım mı tadına? Nohutun.
Olmayacağım.
Yemeyeceğim. Bezelye vereyim. Tabii bezelyemiz de zaten e, yazdan buzluktaydı. Nohutu ben haşlayıp koyuyorum poşet poşet az az. Yani böyle kalsın. Benim kızım bir baksın tadına.
Yemeyecek de işte iş olsun. Çok güzel.
Çok güzel. Çok güzel. <laughs> Tabii bu arada yemeklerimi de yaptım. Dükkanın yemeklerini iki çeşit. Koca bir tencere nohut yemeği yaptım. Koca bir tencere mercimek çorbası yaptım. Yarın sabah gidecek dükkana.
İşçiler sabah yedide yolda.
Yani yanına da oğlum yapıyor pilavı dükkanda hemen. Sıcak sıcak. Çok güzel pilav yapar.
Ben de bulgur yapıyorum sebzeli.
Bana biraz yaparım.
Sare de yapıyormuş anne.
Sen ne yapıyorsun aşkım?
Biraz yapıyorum.
Pilav mı yapıyorsun?
Evet.
Aferin benim kızıma. <laughs> Evet. Soğanlarımız bir kase. İki baş soğan doğradım. Tavuk göğüslerinin içine iki parça göğüs, bak bir tencere yemek olur. Soğanlarımı kavuruyorum. Allah camı aç. Ezan sesi. Şu ezan sesine var ya, böyle içim gidiyor böyle, Allah'ım.
Yurt dışında olanlara
Allah nasip etsin herkese ezanları dinlemeyi.
Allah ezan sesinden mahrum etmesin.
Mahrum etmesin bizi. Hele burada var ya o sabah ezanı.
Sabah ezanlarına kalkmayı nasip etsin. Ben hep sabah ezanlarında uyanıyorum. Zaten işe on dakika sonra kalkıyorum zaten ezandan sonra.
Evet. Soğanım da kavruldu. Salçamı atıyorum.
İki yemek kaşığı.
Evet, iki yemek kaşığı yeterli. Çok atmanın bir anlamı yok. Ben şöyle alayım.
Biraz da salçam olsun. Hadi bismillah. Patateslerimi atayım. Hop. Karıştırayım. Şöyle. Nohutumu atıyorum. Haşlanmış nohutumu. Ufak bir kase. Üstüne bezelyemi atıyorum. Karabiberimi döküyorum. Evet, tuzumu atacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın bereketini artır. Az bir su koyacağım. Tas kebabı gibi çok değişik oluyor, güzel oluyor, lezzetli oluyor.
Sebzeli tavuk.
Tavuk sote yerine bezelye ile nohut ayrı bir şey tat katıyor. Vitamin de çok iyi oluyor çocuklar için hele. Şöyle kapatayım kapağımı. Pişince
Göstereceğiz size.
<laughs> birlikte yeriz diyeceğim ama inşallah bir gün nasip olur. Evet, yemeğim pişti. Tas kebabı gibi oldu. Tavuğun göğsünden olsa da lezzet. Şöyle tabağımıza az sulu olacak. Bezelyesi, nohutu, patatesi.
Anne.
Hı hı. Aferin anneciğim.
Değil mi?
Şöyle. Yanına da bir makarna, tamam.
Aa,
Afiyet olsun. Teşekkür ediyorum. Öpüyorum hepinizi. Hakkınızı helal edin. Allah'a emanet olun.